Tarik-i Bektaşiye ki bir Türk tarikidir, tamamen Asya'dan gelmiştir. Muntazam bir surette en basitinin bile ya bir tesbihçilik, ya bir berberlik, ya bir sepetçilik, bir iş yaptığı görülür. Bizde tembellik diye hiçbir şey yoktur. Onun için tekkeleri bir tembelhane olarak kabul etmemek lazımdır. Hayatta her ilk kurulan şeyde bir güzellik vardır ama zamanla her güzellik bozulduğu gibi son zamanlarda tekkeler bir tembelhane haline geldiyse o kabahat bunları vaaz edenlerin, bunlara meydana getirenlerin değil, bunları idare edenlerindir. Mesela tarikat. Demin söylediğim gibi tasavvuf vaziyetinde girildiği zaman şeriatı o kadar kuvvetli anlar ki şeriatın özü meydana çıkar, insanın özü meydana çıkar, ahlakın özü meydana çıkar. Şimdi bir şey okumak istiyorum. Bu okuduğum nutku dinlerseniz bir mutasavvıfın ne olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Mevcutken şeriatta feraizin kazası, gafil geçen bir ana yoktur asla rızası. Namaz kılmaktan murat yatıp kalkmak değildir, uluhiyetin Rab'da tesettürü demektir. Sanma sakın sen savmı iç çekip perhiz etmek, oruç tutmak azizim dostla halvet etmektir. Hacca gider daima, yolluğu temin eder, oraya gidip gelmek bir gönüle girmektir. Zekat tamam olur mu üç beş kuruş vermekle? Zekat kırık kalpleri ihya edebilmektir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah zahir ile batına birdir diyebilmektir. Şevket pire hu deyip doldu gönül yaş ile, bütün efalden garaz dostu bilebilmektir. İşte görüldüğü gibi şeriattaki dini icaplar yapılırken namazı bilerek kılmamız lazım, orucu bilerek tutmamız lazım, zekatı, haccı ve tevhidi de bilerek, anlayarak, onun inceliğini kavrayarak yapmak lazımdır. İşte bize tarikat ve tasavvuf bunu talim eder. Bu arada Kur'an-ı Kerim'den bahsedersek, Kur'an mutlak surette hayattaki olanları talim ve terbiye etmekle mükellef ilahi emirlerdir. Ömrünü bitirip de ahirete intikal edenin artık bu Kur'an'dan alışveriş değil, Kur'an'ın içindeki bazı ayetlere göre vel basul ba'del mevt, ölümden sonraki diriliş hali zuhur ettiği zaman orada bize ne şekil tayin edilir? Onu sizlere şimdilik bildiremiyorum. Hasılı Mahkeme-i Kübra dediğimiz yerde onun şeklini veyahut da ne vaziyette olacağını bilemiyoruz ama böyle bir şey olduğuna iman etmemiz lazım. Fakat öldükten sonra dirilme konusundaki mütalamız sakattır.
Şimdi burada Fatiha'yı ele alalım. Umumiyet itibariyle bir mezarlığa gittiğimiz zaman ölmüşlerimize birer Fatiha okuruz. Ölmüşe bu Fatiha'yı okumak ne fayda verecek? Fatiha'nın esasını alalım. Fatiha'nın esasını alsak üç kısma ayrılır. Birincisi Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Bu doğrudan doğruya bütün bu alemin Rabbi olan Rahman-ı Rahim'e karşı hamd ederim demektir. Veyahut da hamd ederim ki bütün bu alemlerin sahibi olan Rabbi olan Allah Rahman ve Rahim'dir. Bitti. Doğrudan doğruya benim kendi kendime telkinimdir bu. Ölmüş bir kişinin bundan alacağı bir zevk yoktur. Ben bunu öğrenirsem o zaman mutlak surette bir kudrete iman etmemin şart olduğunu kabul etmem lazımdır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim dediğimiz zaman da sana ibadet edenlerden ve sana kulluk ettiği için de doğru yola taltif ettiğin, nimetlendirdiğin kimsenin yollarına beni de ilet diye Cenab-ı Allah'a yalvarmaktır. E, bunun da ölüye bir alakası yoktur. Bunun doğrudan doğruya okuyanla alakası vardır. Arkadan bir dua kısmı gelir. Gayril mağdubi aleyhim velezzallin. Aman ya Rabbi! Gadaba gelip de beni cezalandırdıklarının seviyesine düşürme. Beni o halden hıfzet. E o da bir duadır. O halde Fatiha doğrudan doğruya bize dönüktür. O halde ölüye niçin bu okunur? Bu doğrudan doğruya edibane ve çok ince bir ifadedir. Hazreti Fahri Alem aleyhissalatu vesselam Efendimizin bu Fatiha'yı çok okuyup ve bunun üzerine bilgiyle sarılmamız icap ettiğini söylemek istemektedir. Nitekim namazlarımızda her rekatta muhakkak Fatiha okunur. Şimdi burada ölüye bunun faydası nedir? Ölüye bunun faydası bunu bize okutmaya ve bunu okuyup düşündürmeye vesile olduğu içindir. Ölü adeta burada bize bir muallimlik yapıyor, dersimize çalıştırıyor. İşte Fatiha'nın ölüye faydası bundandır. Fakat asıl Fatiha'nın faydası okuyanadır. Ve bunu okuyup da kafasına adam akıllı ince bir vaziyette bunun üzerine verir de mütalaa ederse, o Fatiha'nın icaplarına göre çalışır, gerek ahlaken, gerek içtimai vaziyette her halde mükemmel bir insan olma yolunu tutmuş olur. Ve böylece de birlik, beraberlik meydana gelir.
İyi düşünen insanların bir araya gelmesinde kuvvetli bir cemiyetin meydana gelmesi, kuvvetli bir milletin, kuvvetli bir devletin de meydana gelmesini gösterir. Bundan başka bir şey değildir. Onun için Fatiha-i Şerif'i böyle düşünerek okumak lazımdır. Fatiha'yı bu şekilde anlattıktan sonra böyle zevkli bir günümde kendi mezar taşıma yazılmak için şu dörtlüğü yazmıştım. Geçmesin bir Fatiha eylemeden ehli vefa, eğer akil ise kârı bilir elbet istek ona. Bir an olsun bu sözün kadrini bilse şevket, erişip vahdete o sürecek zevk-ü sefa. Eğer ben de ahirete intikal ettiğim zaman benim mezarımın yanından geçen bir kimseye bir Fatiha okutmaya vesile olursam ve o da bunu okurken Fatiha'nın sırrını anlar ve ondaki öz manayı kavrarsa muhakkak ki benim ona çok büyük faydam olacaktır. Onu okumakla bana değil, okuyanın kendisine faydalı olacağını düşündüğü zaman olacaktır. İşte tasavvuf budur. Tasavvuf doğrudan doğruya şeriatın bütün inceliğini, bütün zevkini, bütün hususiyetini kavrayarak ona sarılmak ve onunla amel etmekten başka hiçbir şey değildir. Onun için zamanımızda da bazen tartışıldığı gibi şeriat, tarikat anlaşmamazlığı, tasavvuf üzerinde ileri geri konuşmalar bence fuzulidir. İşte tarikat kültüründe sevgi, anlayış, idrak, imandan başka hiçbir şey yoktur. Son zamanlarda Hazreti Mevlana ve Mevlevilik hakikaten iyi bir vaziyettedir. Üzerinde ciddiyetle durulmaktadır. Fakat dikkat edilirse Mevleviliğin kendisiyle değil, doğrudan doğruya ayini üzerinde duruyoruz. Mevlevi ayini de aşağı yukarı bir folklor haline getirilmiştir. Eğer biz Mevleviliğin üzerinde durursak, Hazreti Mevlana için yazılmış olduğum şu yazıları dinlemek insana çok başka türlü lezzet verir kanaatindeyim. Hazreti Mevlana, aşkıyla bütün aleme bak dönmedi hayran, aşkıyla bütün kalplerdeki kin sönmedi her an. Neyden süzülen zemzeme-i tevhid gibi alem, her zerredeki manayı hayat aşk ile nalan. Mevla denilen bilmecedir esrar-ı şuunat, İstersen eğer çözmek onu kibrini silk at. İnkarı bırak, irfan ile bak, Molla-i Ruma, et secdeni de insana, gönül aşkına aşk kat.
Bir nur idi o manayı Muhammed ile mali, dillerde yanan meşaledir nurlu hayali. Şevket, Sinan'ın aşkıyla dönüp mihrab-ı aşka, etmezse eğer secde-i tam mahvolur hali. Burada secde-i tam insana secde şeklinde görülür. Aslında insana secde olmaz. Secde, sende doğrudan doğruya tarifi imkansız olan, kudreti külliye olan Allah'adır. Allah'tan gayrı herhangi bir pire bile secde putperestliktir. Allah vücuttan muarradır çünkü o makamı sübhanidir. Hafsalayı beşer hangi dereceye çıkarsa çıksın makamı sübhaniyeyi, sübhaniyeti idrak edemez. Nitekim buna misal Hazreti Fahri Alem Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'tan döndükten sonra Miraç hakkında ileri geri konuşmaması ve yalnız ben miracımı yaptım demesidir. Kur'an-ı Kerim'deki Sure-i İsra ve Sure-i Fatiha'nın da bu ilk kısmı miracın sırrını söyler. Fakat esasını ve olmuşunu şekil halinde ne anlatır ne de izah eder. Hazreti Mevlana'nın bu vaziyetini yazdıktan sonra bir de Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi hakkında konuşalım. Hazreti Mevlana'yı duyuş. Bir nazir elfazı hikmetle mualla nutk ile insanı insana tarif eyliyor Molla-i Rum. Seyreyleyip envac-ı alemdeki sırrı aşk ile kendini kendine tarif ediyor Molla-i Rum. Pençeyi aşkıyla almış şems-i şarktan mağriba, sırrını cismine maşuk eyliyor Molla-i Rum. Bir cenah pervane kılmış lafzı şemsi aşkına, her satırda noktayı şerh eyliyor Molla-i Rum. Nağme-i neyden süzülmekte dile esrar-ı aşk, her nefes tevhidi telkin eyliyor Molla-i Rum. Bir riya mihrab-ı uşşaktır Muhammed Mustafa, kıble-i manayı tersim eyliyor Molla-i Rum. Çeşme-i feyz-i aliden nuş edince Kevser'i, mesneviyle hakkı tasvir eylemiş Molla-i Rum. Kıble-i uşşaka şevket, bir riya kıl secdeni, çünkü zat-ı nuri haktır Hazreti Molla-i Rum. İşte Mesnevi ve Mevlana bu şekilde anlaşılmak lazımdır ve Hazreti Mevlana'nın semaı neden yaptığını anlamak lazımdır.
Hazreti Mevlana'nın Selahaddin Zerkubi'nin dükkanı önünden geçerken çekiç darbelerinin ahenkli bir vaziyette ses çıkarmasından cuşa geldiği söylenir. Halbuki bunu tam bir tasavvufi düşünceden girersen, Hazreti Mevlana bu alemi zahirde çekicin dövdüğü altında bu insan denilen muhafaza-i sırrı ilahinin yetişebilmesi için ne büyük azap çektiğini duymuş ve anlamıştır. Fakir böyle düşünüyorum. Örsün üstüne konmuş olan altın, onun üzerine inen çekiçten çıkan ahenkli sesler, o kıymetli maddeyi döve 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 bir zar haline getiriyor ve o kıymetli maden ne kadar darbe yiyor. E buradaki nükteyi anlayınca bu alemi haricide muhafaza-i sırrı ilahi olan insanın da yetişebilmesi için ne sıkıntılar çektiğini düşünüyor. Bunu düşününce o zaman cuşa geliyor ve dönmeye başlıyor. İşte doğrudan doğruya Mevlevi'nin semaı, insan denilen mahluk her ne kadar sırrı ilahiye mazhar olduysa da o sırrı ilahiyi muhafaza edebilmek için kendisini adam etmeye uğraşmasını ve bir kimsenin de adam olmak için ne kadar büyük ızdıraba girmesi ve kendinin ne kadar derin bir vaziyette çalışması icap ettiğini gayet açık gösteriyor. Onun için tasavvuf doğrudan doğruya çalışmaktır. Şeriatın kadrini, kıymetini bilerek çalışmaktır. Toplumun kadrini, kıymetini bilerek çalışmaktır. Cenab-ı Allah'ın Rahman ve Rahim olduğunu bilerek çalışmaktır. Doğrudan doğruya vel basul ba'del mevt'te beyan edilen cennet ve cehennem korkusu ile yaşamak değil, bu alemi zahirde Cenab-ı Allah'ın lütfundan, kereminden istifade ederek mükemmel olmaya uğraşmaktır. İşte şeklen dolaşmış olduğumuz bir halveti tarikinin tekkesi ve ondan sonra da tasavvuf hakkında söyleyebileceğim bundan ibarettir. Bunun bu şekilde beni dinlemek lütfunda bulunduğunuz için Hazirun'a teşekkür ederim.